Herkese merhaba. Hava atmalık bilgilerin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Arjantin bardağı. Arjantin bardağı sadece bizim ülkemizde Arjantin bardağı olarak anılıyor. Bu bilgiyi en son vereceğim. Siz de arkadaşlarınıza bu bilgiyi aktarabilir, havanızı atabilirsiniz. Öncelikle bu bardak Steinglas'tan geliyor. Almanların Steinglas'ından geliyor. Bir mug. Mug kulplu bardak demek aslında Türkçe'de. Bir kulbu var ve bu kulbundan tuttuğunuzda bardağa direkt temas etmediğiniz için sıcaklık içine daha hızlı aktarılmıyor. Bu sebeple daha çabuk ısınmıyor. Bir özelliği daha gördüğünüz gibi çok dayanıklı, camı kalın ürünler. Yoğun alkol alınan gecelerde masaya çok sert vurulduğunda ya da şerefelerin daha sertleştiğinde kendisini korusun diye yapılmış birazcık da. Bu bardak Steinglas dediğimiz Almanların taştan yapılma kapaklı kulplu bardaklarından gelmekte. Üzeri oymalıdır. Belki antika pazarlarında ya da eski evlerde görmüşsünüzdür. O bardakların böyle kapağı vardır ve bu kapağını açarak içersiniz. O kapağın nedeni de kara veba dönemlerinde içerisine bakteri ya da böceklerin girmemesi için, hastalıktan korunması için o önlem alınmıştır. Bu gördüğünüz bardakların bizim ülkemizde Arjantin bardağı olarak geçmesinin nedeni ise 1978 yılında Dünya Kupası Arjantin'de yapılıyor. Kempes'in oynadığı muhteşem bir Arjantin kadrosu zaten şampiyon oluyor ve her maçı resital şeklinde. Bizim ülkemizde de izleniyor ve o zamanlar ülkemizdeki bira üreticilerinden bir tanesi bu tip bir bardak çıkartıyor. Arjantin her atağa kalktığında ya da her gol olduğunda bira sipariş eden abiler çek bir Arjantin bize demeye başlıyorlar. Bu dilimizde aslında <laughs> bu bardağın isminin Arjantin bardağı olarak kalmasına sebep oluyor. Ama siz siz olun, yurt dışında Arjantin bardağında bira istemeyin. Bir yanlış anlaşılabilirsiniz. Bugünkü bölümümüz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.